Hazır. Evet. Seus Pro Plus dört bin. Seus Pro Plus dört bin altı programlı. Altın, gümüş, elmas, boşluk, water, su, bakır. Bu da yeni bir programlı. üç tane mineralden etkilenmesin diye anten var. Kuvvetli bir şekilde eliminize etmek için. iki tane jop anteni var ayrı. iki tane de anteni var. Bu antenlerden e, metrajın derinliğini alabiliyorsunuz. Güzel bir cihazdır. E, altı programlı Seus Pro Plus dört bin. altı programlı. Yeni bir model bu da. dört binin. dört bin ailesinin yeni bir en son modeli. E, mineralde etkilenmesin diye üç tane anten koymuşlar. iki tane jop anteni var. Metraj antenlerinden derinlik alabiliyorsunuz. Güzel bir cihaz. Burası şimdi kısa mesafe olduğu için test yapacağız. Açmamıza gerek yok. Önce altınımızı koyalım. Gümüşümüzü koyalım, toprağa yerleştirelim. Hedef dedektör bünyesinde kırk bir yıllık bir firma. Test amaçlı çekiyoruz şimdi biz bunları. Rahat, kimisi aşağı yapıyor, kimisi yukarı kaldırıyor, saçma sapan iş yapıyor. Biz bunları nasıl gittiğini size göstermemiz amacıyla yapıyoruz. Mineralden etkilenmesin diye taşlarımız da var. Şimdi test amaçlı yapıyoruz. Altınımızı açıyoruz. Gold, enter giriş. Tutuyoruz. Bir frekans veriyor. Tekrardan altın yönünü gösteriyor. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Taramasını yapıyor. Sağ sol taramasını yapıyor. Üstüne geldiği zaman da kendi etrafında bu şekilde dönüyor. İki tane jop anteni, iki tane metal anteni ile geliştirilmiş, derinliği fazla, yüzde yirmi beş daha fazla. Şimdi gümüş testini yapıyoruz. Silver aldık, enterledik. Seus Pro Plus dört bin. Gümüş testi yapıyoruz.
İstikamette tutuyoruz. Gümüş programında bu tarafı gösterdi. Gidiyoruz. Yönümüzü bu tarafa attı. Üstüne gidiyoruz. Üstüne gittiği zaman da böyle kendi etrafında dönmesini sağlıyor. Aynı zamanda altın, gümüş, elmas, boşluk, su, bakır test programları var. Yeni bir model. üç tane mineralden etkilenmesin diye antenleri var. iki tane jop anteni var. Bu antenleri rahatlıkla açabiliyoruz bu şekilde. Derinlik almak için. Bakın şöyle tuttuğumuz zaman da altına alıyoruz tekrar. Altın, enter giriş. Bakın altın istikametini gösteriyor. Güzel bir cihazdır. Seus Pro dört bin altı programlı yeni bir model. Bunu test amaçlı size gösteriyoruz. üç tane mineralden etkilenmesin diye antenleri var. iki job. Bu yüzde yirmi beş derinliği daha fazla. Pro Plus dört bin ailesinin en yüksek modeli. iki bin yirmi modelin en son teknolojisi. iki bin yirmi en son teknolojisi. Seus Pro Plus dört bin diye geçiyor. Hedef dedektör. İyi günler dileriz.